Bir SURVIVAL Hunger Games ok oyununda oynuyoruz. Şimdi girelim. Bakalım yenebilecek miyiz? Şu anda internet açık. Onun için birkaç kesiyle canlar kullanacağız yani. Silah mermilerinden de gel. Ee, hadi. Evet, Jellyfish, Entertainment. Oh. Keşke orayı önceden gitseydik. Şimdi başlayalım. Play. Yok, medium oynayalım, normal oynayalım. Daha iyi yaparız. Sesini biraz kısak da çok konuşmayalım. Başlıyoruz. Başladık. İlk önce şok alalım. Kesin burada birisi var bak. Bak, bu can. Canım çok var yani. Bir şurada atlayalım şuradan. Anne yapıyoruz. Atmaya karıştırdık. Şunu kaldıralım. Allah. Allah. E nereye atıyoruz ya biz? Abi bekle ya. Şurada da bir var. Var mı? Ben çıkamıyor mu? Ben çıkıyor. Geriden çıkıyor. Allah. İki, iki kişi. Aynı anda oldu. Oğlum canım. Oha! on bir sıfır ölürüm. Kim vurdu lan? Ben canımı çaldım. Şunu video izleyelim arkadaşlar. Oğlum kim vurdu lan? Bir de tam bir canım vardı. Acayip korktum lan. Vuruyormuş.
Piç. Ama mermim bitti. Mermim bitti. Kim vuruyor bana? Yumruk atacağız. Ne yapalım? Oğlum gel lan. Yumruk atacağız. Mermi de yok. Canımız da az kaldı ya. Şuradan yukarı çıkamayacağız artık. Çıkamıyoruz. Dur bakalım. Burada çok kişi var ya. Oğlum sen kime atıyorsun lan?
Anne kendine bak.
Ne boş boşuna ateş ediyorsun? Görmesin. Tırsı yok. Oo, orada silah var. Ha işte budur. Oo, keskin nişancıyız. Alacağız lan seni. Keskin nişancı. Oo, piç. Şurası bilmiyorum. Uf. Bismillah.
Dur öyle değil, öyle değil. Sen niye hep yanlış geliyorsun?
Bu çok vuruyor. Biz bunun kaç mermisi kaldı? yirmi üç daha vururuz biz. yedi adam kaldı lan.
Dur
Adam var bak. Kesin burada adam. Aha, görmedim seni. Başkası var. Aldı. Öldür. Oğlum son üç kişi kaldı. Bismillah, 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 bismillah. Cam. Ha, cam doldurduk. Başka cam var mıdır acaba burada ya? Neyse boşver. Alacağız bu sefer hadi. Üç kişi. Biz kaç kişi? Oğlum son iki kişi kaldı. Dur mermi bitti. Bunun da mermi bitmiş. Yok kalmış.
Önümde mi? Önümde nerede lan bunlar? Tam buralar. Aşağıda mı lan? Anlamadım. Sanırım buradalar. He. Hello. Kazandık. E, ne yapacağız şimdi? Buraya mı gireceğiz? Aa, kazandık. Diğer, şimdi diğer bölüme geçelim. Skips. Hadi bismillah. İkinci bölüme geçtik.
Sesini aç.
Arkadaşlar burada durduralım. Ee, bir dahaki bölüme gideceğim. Şu anda bizim benim acil bir şeyim var. Bir dahaki bölümde görüşürüz.